Merhaba arkadaşlar.
Yürüyüş bir. Yürüyüş bir.
Bugün sporların yeni bir şeyine başlıyoruz. Galiba tanıtım 2'de söylemiştik.
Yürüyüş. Evet.
Hareket sporun bir parçası.
Evet. Yürüyüş bir. Bu videonun çoğunluğunda galiba ben gözükeceğim.
Yürüyeceğiz.
Evet.
Ben bütün badminton raketlerini taşıyorum çünkü badminton 1'i yayınladık.
Arkadaşlar badminton biri izlediyseniz oraya gidebilirsiniz. İzlemediyseniz oraya gidin. Orada izleyin.
Yürüyüş 1, yürüyüş.
Ha.
Hem de o sırada yürüyüşü de anlatalım yararlarını.
Evet. Yürüyüş yani insan sağlığına çok büyük bir önem taşıyor.
Bacak kaslarını geliştirmenize de yardım ediyor. Hem de aslında az önce doğa yürüyüşü yapıyorduk, şimdi yürüyüşe başladık.
Evet, doğa yürüyüşünden yürüyüşe başladık. Çok garip. Şimdi şehir yürüyüşüne başladık. Doğa yürüyüş, normal yürüyüşte değiliz.
Yürüyüş insan bacak kaslarını çalıştırır. Hatta vücut kaslarının neredeyse tamamını çalıştırır.
Ya bir git, ayak çalıştırıyor sadece.
Hayır, gövdeyi de çalıştırıyor.
Ha doğru lan. Dur bir de arkadaşlar.
Çünkü bacak kasları gövde kaslarına bağlı.
Doğru lan. Yok. Ha, evet.
En az şeyleri çalıştırıyor, kol. El kol kaslarını çok az çalıştırıyor.
Çünkü kollar sallandığı için en az.
Ama en sağlıklı sporlardan ve en basit sporlardan biridir. Her yaş grubu için uygundur. Hatta bebekler bile yapabilir bu sporu.
Arkadaşlar bir de ama yürüyebilenler.
Evet, mesela benim kardeşim yapıyor 1 yaşında.
Ve yokuş yukarı daha sağlıklı bence. Yokuş yukarı daha çok sağ veriyor.
Evet.
Çünkü büyük engeller var.
Yokuş yukarı çıkarken
Asla koşmayın.
daha da iyi adımlar atıyoruz. Daha da güçlü adımlar atıyoruz. O yüzden kaslarımız daha da fazla çalışıyor.
Arkadaşlar bir de yokuş yukarı çıkarken çok koşmayın. Çok fazla koşmayın.
Evet. Yoksa enerjinizi çok hızlı harcıyorsunuz.
Hızlı koşmayın. Evet yani.
Yokuş aşağı inerken ise daha az enerji harcıyorsunuz.
Yokuş yukarı çıkıyorsanız hızınız ortalama bir hızlı olsun yani.
Artık yürürken arada sırada yavaşlayıp büyük nefesler almak çok önemlidir.
Kanka ben şu anda yoruldum.
Yok, ben yorulmadım kanka. Az önce video çektim ya, ondan yorulmuş olabilirsin. Hala kamerayı tutuyorsun çünkü.
Evet. Arkadaşlar bu arada benim kolum bundan daha güçlü çünkü ben kamera taşıyorum.
Ben badminton eşyalarının hepsini taşırım. 2 raket 5 top.
Kanka ben kameramanım oldu. Ben bir kameramanım oldu. Tamam. Arkadaşlar bir de kutu açılımı yaparız belki.
Kutu açılımı mı?
Evet.
Kargo.
Yani diyelim bunun ya da benim doğum günümde sporla ilgili şeyleri açacağız.
Evet. Benim doğum günüm daha yakın bu arada.
Evet. Ve sana sporla ilgili bir şey alacağım. Bu videoyu çekmek için.
Bu sırf o videoyu çekmek için mi?
Evet. Ne sporu seviyorsun?
Bunu spor tanıtımı olarak yayınlarız onu.
Sporu seviyor musun?
Evet.
Ve spor için Badminton oynuyorsun.
Daha çok badminton oynuyorum. Sonra basketbol, sonra futbol.
Tamam, badmintoncular için sana efsane bir şey var.
Bir şeyler var.
Aklımda efsane bir fikir var.
Şuradan geç. Yürüyüş bir bitmek üzere arkadaşlar.
Evet.
İlk uzun 500 metre yürüdük arkadaşlar. İlk
Ya alt.
500 metre yürüdük az önce. Az önce.
Ben 500 metre nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Çünkü ortalama olarak park ile sitenin arasında 500 metre var.
Diyelim ortalama yani, sallama.
Evet. Koşu da gelecek arkadaşlar.
Evet, koşu gelir.
Spor hareketleri de yakında gelecek.
Evet yani. Ve bu arada 50 abone olursak en iyi şeyimiz geliyor.
1 ve 1 maç ama canlı yayında.
Evet. Isınmayı siz ayarlayacaksınız. Bu bir. Ve maç başladığında iki yarılı bir yarı var. İlk yarı bitecekti. De bitiyor ilk yarı.
Geldik.
İlk yarı, ikinci yarı direkt.
Geldik.
Evet.
Yürüyüş bir.
Ve kapatıyoruz. Herkese iyi günler. Bay bay.